Cem Çınar'a bırakıyorum sözü.
Nazmi, müthiş mücadeleydi. Bu atmosferde, bu seyircide neler söyleyeceksin? Evet.
Oh. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu takım burada finale de finalde oynayabilirdik biz. Ama ufak tefek şanssızlıklar. İnşallah bundan sonraki maçlar alırız. Üçüncü olur.
Seni fazla yormayalım.
Zaten yorulduk, bayağı konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Evet. Sözü tekrar Cihat Soysal'a bırakıyorum.
Evet sevgili seyirciler, Nazmi Alıcı'ya teşekkür ediyoruz. Hamza Yerlikaya mindere geldi. Asrın şampiyonu, asrın güreşçisi, güreşçimiz Hamza Yerlikaya, Olimpiyat, Dünya ve Avrupa şampiyonu Hamza Yerlikaya ilk karşılaşmasında Ukraynalı rakibini dört sıfır dört iki, ikinci karşılaşmasında ise rakibi mindere çıkmadı. Hükmen galip geldi. Böylece iki galibiyeti, yani takımımıza iki galibiyet kazandırmıştı. Şimdi bu çok önemli karşılaşmalardan birisi. Çünkü Hamza Yerlikaya bu karşılaşmayı kazanırsa takımımız otomatikman üçüncü oluyor. Evet, e, rakibi bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu, e, Grand Prix'de e, geçen yıl birinci olmuştu. iki bin beş yılında da Avrupa üçüncülüğü var. Hamza Yerlikaya'nın rakibi Teplikov sevgili seyirciler, Vasil Teplikov. Özellikleri bunlar. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde güreşiyor Hamza Yerlikaya. Aynı zamanda takımımızın kaptanı. Üniversite öğrenimine de devam ediyor Hamza Yerlikaya. Kendisinden emin, rahat bir karşılaşma için mindere geldi. İlk elli saniye puansız geçildi. Bu da kura atışıyla gerçekleşecek. Oyunlar için hazırlık sevgili seyirciler. İşte birinci dakika doldu. Kura atışı için
Umarız bu sefer kırmızı olur.
evet, umduğun gibi oldu Ata Karataş ve şimdi ilk günde bağlayacak olan sporcu Hamza Yerlikaya sevgili seyirciler.
Evet. Aman pozisyon hatasına dikkat.
Bu düdük çaldı ama
Uyuyor, orta hakem uyuyor.
Evet. Daha tutmadan, daha pozisyonu almadan hamle yaptırdılar. Orta hakem son derece, bakın, Hamza'nın da bırakmaması lazım aslında.
Evet.
Hamza'nın da bırakmaması lazım. Böyle hatalar, böyle hatalar bir daha e, e, her yerde geçerli olmaz. Burada, burada e, hakemler biraz daha e, dikkatli davranıyorlar Türk güreşçiler için. İşte Rus güreşçi hemen yerden kalkma çabasındaydı. Yine aynı hareket tekrarlanabilirdi. Hamza biraz sinirlendi. Kündeyi bağlamak üzere. Eline müdahalesi var.
Bağlattırma, evet.
Bağlattırmıyor. Hamza onu göstermeye çalışıyor ama bunları bu ıı, hakemlerin maalesef
Hamza'nın çok dikkat etmesi lazım.
evet yetenekleri yetenekleri yok bu hakemlerin.
Özellikle pozisyona.
Çünkü burada bir staj gibi geliyor bu hakemlere. O nedenle bazı şeyleri görmüyorlar. Bazı şeyleri de fazlasıyla görüyorlar. Şu anda bir sıfır yenik durumda, puan yapamadığı için güreşçimiz, oyun yapamadığı için
Aman, aman Hamza.
Hamza çok iyi kurtuldu o pozisyondan. Çünkü bayağı ciddi bir şekilde rakibini Hamza'yı kavramıştı, yerden kaldırmak üzereydi.
Evet. Devrenin galibi.
Evet, bu periyot bir bir berabere bitti ve Hamza bu son teknik puanı rakibine puan verdirmediği için puanı aldı ama
Benim şurada şöyle,
ısrarla ısrarla hakeme elini gösteriyor. Buna rağmen buna rağmen hakemler dikkat etmiyorlar.
şimdi şöyle bir korkum oldu. Ee, hakem minder amirin müdahalesini işte göremedi. Yan hakemin de göremedi. Göremeyince yukarı kaldırıp büyük bir oyunla yere indirme sonucu Hamza'da bıraktığı için bir sakatlık olabilirdi sporcumuzla ilgili.
Evet. İkinci periyot başladı.
Bu devrede bir dakikada yine klasik olarak kurallar gereği pek ayakta e, oyun yapacaklarını evet geçirecekler.
Geçirecekler ikisi. Evet. Vasil Teplikov sevgili seyirciler, bayağı dirençli bir güreşçi. Boyunduruktan rakibini yere indirmeyi düşündü Hamza Yerlikaya.
Nitekim birinci dakika doluyor. Evet, mavi.
Teplikov şimdi künde bağlayacak. Onun da iyi kündeleri var. Teplikov'un da.
Hamza'nın çok dikkat etmesi lazım. Çok değişik bir sporcu Rus güreşçi. Çıkmaya çok dikkat etmesi lazım. Ayaklarını kaldırmaması lazım. Evet, güzel. Aman. Evet, güzel.
Evet, puanı Hamza Yerlikaya aldı ama bakalım kendisi de mutlaka mutlaka oyun yapması lazım. Eğer oyun yapamazsa
Devrenin galibi Rus olacak.
devrenin galibi Rus olacak.
Hamza'yı ikaz etti. Hamza hata yapmaması lazım.
Doğrudan doğruya kündeye girdi ama sıyrılıyor oradan.
Aman. Çok dikkat etmesi lazım.
Evet, ters bir aman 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 Hamza.
Daha puan yok. Evet, çok güzel.
Tehlikeli bir pozisyon vardı orada.
Evet.
Çok, evet.
İyi yırttı.
Çünkü terlemişti ve oradan kaydı. Kündeyi tam atacaktı. Çok direndi, terliydi. Kayınca da güreşçimiz oyun yapamadı ve rakibine puan verdi. Böylece bu periyot Rus güreşçi Teplikov'un oldu sevgili seyirciler.
Şu uzatma devrinde, devresinde Kur'an'ın bizden yana olmasını diliyorum.
Hamza'nın ilk defa karşılaştığı bir güreşçi. Çok değişik bir stile e, sahip.
Evet, üçüncü periyot başladı. Yalnız bu arada minder amiri hakemi Hamza'nın yerdeyken ayağını kaldırdığını ve ayakla müdahale ettiğini, ona dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Bu nedenle Hamza'nın dikkat etmesi lazım. Öyle bir hata yapmaması gerekiyor.
Çok güzel. Şu anda atak. Bir iki atak daha yapsa bir arada evet diyordum.
Evet, işte şimdi çok güzel bir puan geldi.
Bir puan geldi. Bravo. Şimdi rahatladı.
Üçüncü periyotta ilk puan güreşçimizin. Hadi Hamza, şu senin meşhur kündelerini bir görelim.
Evet, bir künde, bir künde çok iyi olur.
Lütfen.
Fakat hakem nasıl görmüyor orayı, görüyor musunuz? İki eliyle birden bileklerini tutuyor.
beş saniye sonra kura atışına gerek kalınmadan bir kez daha Hamza Yerlikaya künde bağlayacak. Çünkü bir sıfır önde.
Ee, Hamza belki taktik gereği kündeye girmeyip burada puan almayıp avantajını kullanmak isteyebilir.
O da olabilir. Şu anda avantajı, avantaj güreşçimizden yana. Eğer çok, çok dirençli bir sporcu, yani kabul etmek lazım.
Evet, evet.
Teplukov da Hamza gibi bir güreşçiye çok iyi direndi. Hiç künde yememek için çok çaba harcadı ve paradını çok iyi alıyor.
Evet, dediğimiz gibi sanki olacak gibi. Şimdi pozisyon hatası yapmayacak Hamza. Özellikle ayağını kaldırmaması lazım.
Demin uyarılmıştı o konuda.
Tamam.
Evet.
Tamam, güzel. Aman Hamza dikkat. Kola dikkat. Çok güzel Hamza.
Aman.
Bir çırpma hazırlığı var Rus güreşçide.
Ham- Hamza kendinden emin ve iyi.
Son beş saniye girdik artık. Evet. Ve karşılaşma sona eriyor sevgili seyirciler. Böylece güreşçimiz Hamza Yerlikaya karşılaşmayı, periyodu iki bir, karşılaşmayı da yine iki bir kazanıyor.
doksan altı kilo müsabakasının galibi Kırmızı mayo asrın güreşçisi
Ve böylece Türkiye artık Dünya Kupası üçüncülüğünü garantiledi. Çünkü dört galibiyeti var. Bundan sonraki karşılaşmayı kaybetsek bile dört üç, dört üç Türkiye Rusya'yı yenmiş olacak.
ninety-six kilo match in red singlet Hamza Yerlikaya from Türkiye has won.
Son derece önemli bir karşılaşmaydı ama niye İsmail Güzel de Alexander Anuşin'i yenmesin?
Türkiye, Rusya yüz yirmi kilo müsabakası.
Çünkü İsmail Güzel de bu karşılaşmayı kazanabilecek güçte sevgili seyirciler.
Kırmızı mayo gençler Avrupa ve Dünya şampiyonu, Büyükler Avrupa şampiyonu, dünya üçüncüsü İsmail Güzel, Türkiye. Mavi mayo Anuchin Alexander, Rusya. one hundred twenty match in red singlet İsmail Güzel from